Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Bu video uzun zamandır yapmak istediğim bir videoydu ancak yeteri kadar bilgi birikimine sahip değildim. O yüzden önce araştırmamı yapmak istedim ve ardından şimdi videoyu çekiyorum. Bu videomuzun konusu Wattpad. Wattpad ya da nasıl okumak isterseniz. Öncelikle genel bir tanımla başlayayım. Ardından bu videoyu yapma ihtiyacını neden duyduğumu anlatayım. Wattpad dediğimiz platform nedir? Wattpad 2006 yılında Kanada Toronto'da kurulmuş bir sosyal ağ sitesi. Bu online platformda yayınlanan seçtiğiniz kitabı bölüm bölüm okuyabiliyorsunuz. Beğendiğiniz bölümleri de oy vererek yazara destek sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde işliyor. Aynı zamanda diğer kullanıcılarla mesajlaşma kısmı da var. Her kullanıcının bir panosu var. Orada duyurular paylaşabiliyor. Ama bizim bugünkü konumuz Wattpad'in ne olduğu değil. Wattpad'in Türkiye'deki konumu. 2006 yılında kurulmuş olmasına rağmen Türkiye'de 2015 yılında popülerleşmeye başlamış. Ve şu an Wattpad'in dünyada en çok kullanıldığı 4 ülke arasında Türkiye'de var. 4. sıradayız. İlk üçü ABD, Hindistan ve Filipinler olmak üzere. Benim aklıma takılan şuydu. Dünya üzerinde bütün ülkeler arasında en sık 4. sırada Türkiye'de kullanılan bir uygulama bu kadar ilginin yanında bu kadar nefreti neden ve nasıl görüyor? Bu sorudan yola çıkarak Wattpad'in asıl sıkıntısının ne olduğunu öğrenebilmek için Wattpad'in Sıkıntıları adlı bir araştırma sonucu şu tür bilgilere ulaştım. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Sosyal Pediatri Bilim Dalı'nda öğretim üyesi olan Profesör Doktor Betül Ulukol 2018'de Çocuk ve Bilgi Güvenliği Derneği Başkanı olarak şunları söylemiş. Wattpad'teki sıkıntı buraya girilen içeriği denetleyecek herhangi bir mekanizmanın olmamasıdır. Ardından bu mekanizmanın sansür olabileceğini söylemiş ve demiş ki sansür de kimsenin hoşuna gitmez. Şimdi evet, denetim yok. Ben sonra araştırmamı birazcık daha bilimsel yönden değil, halkın ne düşündüğünü öğrenebilmek adına Kızlar Soruyor sitesine baktım. Önce Kızlar Soruyor sitesinde genel olarak yorumlar o kadar olumluydu ki genel profile baktığınızda çok fazla şikayet eden kişi yok gördüğüm kadarıyla. Ama sonra ben bir hata yaptım ve Ekşi Sözlüğe girdim. <laughs> Ekşi Sözlük'te gördüğüm bazı şeyler Wattpad'de görüp görebileceğim şeylerin belki çoğundan çok daha korkunç şeylerdi. <laughs> Ekşi Sözlük'te gördüğüm şeyler özellikle kadınlar arasında popüler olmuş bir şeyin iyi olabileceğini düşünmeyen çoğunluğu erkek kullanıcıların entry'lerinden oluşuyordu. Gördüğüm entry'lerden bazılarını okuyacağım şimdi size. Birisi kendine saygısı yoktur demiş Wattpad okuyucuları ile ilgili. Çağımızda edebi kalite düşmesine rağmen okunmayı bekleyen bu kadar klasik dururken Wattpad okuyan insanın cenaze namazı kılınmaz diyecek kadar ileri gitmiş bir kullanıcı. Direkt Wattpad'in adını arattığınızda Ekşi Sözlük'te 2012 entry'leri genel olarak olumlu ama çoğu sonradan düzenlenmiş tekrar. Ben bu entry'yi 2011'de girmiştim. O yüzden artık böyle düşünmüyorum. Şu an iğrenç bir yer olmuş, çöplükten farksız falan yazmışlar. Zaten güncel entry'ler çok kötü. Oraya hiç girmiyorum bile. Neler gördü bu gözler. Tüm bu nefreti gördükten sonra online'da Sizlere sormak istedim. Sizce Wattpad nasıl, sıkıntısı nedir diye. Teşekkür ederim. Çoğu kişi yazdı. Her zaman yaptığım gibi tek tek cümleleri almak yerine ortak yazılan düşünceleri birleştirip kendi düşüncelerimle harmanlayarak birkaç madde oluşturdum. Şimdi onlara bakacağız izninizle. En sonunda bu sıkıntılar düzeltilmek istenirse nasıl düzeltilebilir onları konuşacağız. Başlayalım. Birinci olarak şu maddeyi aldım. Küçük yaştaki okurlar slash toksik okurlar slash kitle, çocuk platformu, yetişmemiş okuyucular, yaş problemi. Bu konuda konuşmak için yine minik bir araştırma yaptım. Bu araştırma Bursa Uludağ Üniversitesi'nde bir yüksek lisans tezi. Tez Sevdanur Güleç Sağlam'a ait. Instagram hesabımda da paylaşmıştım zaten bunu. Okumak isteyenler göz atmıştır belki. Tezin başlığı kitap olarak basılan Wattpad hikayelerindeki dini ve ahlaki unsurlara yönelik içerik analizi. 2020 yılına ait bir tez. 339 sayfa. Bu tezin sonuç kısmında şöyle bir paragrafa denk geldim. Yetişkinlere nazaran çocuklar ve gençler tarafından daha çok tercih edilmesi Wattpad'i diğer popüler sosyal medya uygulamalarından ayırmaktadır. Şimdi yetişkinler Wattpad'i o kadar saldılar ki artık çocuk platformu diyerek ve ergen platformu diyerek. Şimdi yetişkin yazarların kitaplarını Wattpad'de yayımlayarak belli bir kitleye ulaşmadan direkt gidip kitabı bastıklarını görüyoruz. Küçük yaştaki okurlarının fazla olmasının sebebi bence yetişkinlerin Wattpad'i tamamen terk etmiş olması. Çünkü her şeyden öte Wattpad de bir platform ve içindeki insanların paylaşımlarına göre şekil alan bir platform. Toksik okurlar konusunda şöyle bir mevzu var. Bakın, insanlar sosyolojik olarak bir bütüne ait olmak isterler. Sürü psikolojisine uyarız. Sürüde kendimizi güvende hissederiz. Tamamen küçük yaş grubuna bırakılmış bu platform çocukların bu ihtiyaçlarını gidermek için çok ideal bir ortam oluşturuyor aslında onlar için. İyi demiyorum bakın. Sadece bu ihtiyacı karşılamaya yönelik. İkinci maddeye geçiyorum. İkinci madde o kadar basit ki buna ne açıklama yapacağımı bile bilmiyorum. O da şu: texting formatı. Texting formatı bana göre değil. Ben texting okurken kitap okuyormuşum gibi hissetmiyorum kendimi. Bence texting formatı güncel zamanın kısa videoların, shorts videolarının, reels videolarının ve TikTok'ların bize bir getirisi. Dikkat süremiz o kadar kısaldı ki oturup uzun bir metni, çoğumuz uzun bir paragrafı okuyamıyoruz. Texting formatı nasıl? Tek bir cümle, tek bir cümle, tek bir cümle. Bu şekilde ilerlediği için okuması kolay. Bu yüzden insanlar da tercih ediyorlar. Sayıca artmasını diler miyim? Sanmıyorum. 3. Bu biraz ortalığı karıştırabilir. <laughs> Üçüncü maddemiz klişeler slash özgünlük slash benzerlik slash sadece şiddet ve aşk. Bir de slash travmalı karakterlerin yanlış yazılması. Bunu çok güzel sadece iki kelimeyle bir arkadaşım özetlemiş aslında. Arz, talep. Şöyle bir yoruma denk geldim. Wattpad'de kim ne çok okuyorsa ona bakıyorum ve ona göre kitap yazıyorum. Hal böyle olunca ne oluyor? Her yerde aynı şeyi görüyoruz. Çünkü ne tutar diye bir kaygı gidiyor insanlar kitap yazarken. Şuranızda veya da şuranızda yatan bir hikaye yok.
Sadece ve sadece yazmak için yazıyorsunuz. Düşünsenize. Ben bunu hiç etik bulmuyorum. Pek çok insanın toplu bir grup halinde okumaktan hoşlanacağı belli konular var. Belli cümleler bile var. Sizin bir sanat eseri oluştururkenki kaygınız, bakın bu sanatın yanlış anlaşılmasıdır bence. Sanat dediğimiz şey diğerleri bunu beğenir mi kaygısıyla oluşturulan bir şey değildir. Sanatçılar içlerindeki ızdırabı serbest bırakmak için sanat yaparlar. Bir Wattpad kullanıcısı ve Wattpad yazarı olarak buna kendimden örnek vereceğim. Benim yazmaya başlama sebebim artık hikayeyi içimde tutamamamdı. Hiçbir zaman sırf yazmak için bir hikayeye başlamadım. Hatta öyle ki hikayenin gidişatına bile kendimin karar verdiğini hiç düşünmedim. Bazen böyle dalıp gittiğim oluyordu. Zihnimin arkasında zihnimdeki hikayenin nasıl bittiğini görmeye çalışıyordum. Durup böyle zihnimi izliyorum. Dönen filmi izliyorum. Neler oluyor ona bakıyorum. Gözlemliyorum. Ondan sonra yazmaya karar veriyorum. Çünkü hikaye anlatıcılığı birazcık da böyledir. Öteki türlü okurlar bunu seviyor, öyleyse ben bunu yazmalıyım demek. Bunun herhangi bir insana bir katkısı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Bir gün oturup böyle ben de bir hikaye yazmak istiyorumla başlamıyor bu aslında. Ya da ben de yaparım lan bunu diye başlamıyor aslında hikaye yazıcılığı. Ben bunu yazmak zorundayım çünkü öteki türlü kafayı yiyeceğimle başlıyor. Ya da mesela ben bu hikayeyi yazmazsam bu hikaye benimle birlikte gidecek, ölecek bu hikaye. Ve bu fikrin benimle birlikte ölmesini istemiyorumla başlıyor hikaye yazmak. Çok mu konuştum bu konuda? Sanki biraz dolmuşum. <laughs> Çok çok sevdiğim iki tane cümle söyleyeceğim size bu konuyla ilgili. Birincisi Asimov'un Sonda Benim Robotlarım metninde yer alıyor. Kendisi biliyorsunuz 3 robot kanunu oluşturmuş bir arkadaşıyla beraber. Demiş ki bu konuda, yine de 3 kanunu başka bir yazarın kelimesi kelimesine alıntılamasına şiddetle karşıyım. Kanunları istedikleri gibi kullanabilirler. Yeter ki birebir aynısını yazmasınlar. Konseptler herkesindir. Fakat o kelimeler yalnızca bana ait. Çok sevdiğim bir başka söz var. Kime ait olduğunu hatırlamıyorum. Bir videoda karşıma çıkmıştı ve bir daha da bulamadım o videoyu. Söz aşağı yukarı şöyle bir şeydi. Anlatacağım şey daha önce binlerce kişi tarafından anlatıldı diye düşünme. Binlerce kişi tarafından anlatılmış bir şey olsa da senin tarafından hiç anlatılmadı. Umarım kendimi anlatabilmişimdir bu konuda. Özgün olun. Özgün olun. Özgün olun. Bu kadar. Bir cümleyi olduğu gibi alamazsınız. Bir konuyu, bir konsepti o kişinin yazdığı haliyle alıp kendinizin yapamazsınız. Böyle bir şey mümkün değil. Bu hem etik değildir hem de insanlığa yakışmaz. Sanat dediğiniz şey özneldir. Herkesin ayrı bir sanat anlayışı vardır. Nasıl ki çizimde herkesin farklı bir çizim stili vardır. Her ressamın ayrı bir boyama stili vardır. Bu yazıda da öyledir. Yazımda da herkesin yazısı, herkesin cümleleri oluşturma biçimi parmak izi gibidir. O yüzden bir başkasının yazısını alıp bunu ben yaptım diye kimsenin önüne koyamazsınız.
Bir zahmet. Özetle ne tutulur diye yazılması Wattpad'i gerçekten zorlayan bir durum. Wattpad'in adını kötüye çıkaran bir durum. Çok konuştum bu maddede. <laughs> Biraz doluymuşum. Dördüncü maddeye geçiyorum. Dördüncü maddemiz korkunç şeylerin güzellemeleri slash şiddetin romantize edilmesi. Denetim konusunun aslında ortaya çıkması gereken konulardan birisi bu. Wattpad'de yetişkin içerik uyarısı var. Evet. Bazı kitaplarda. Buna rağmen çocuklar sizce bunu ciddiye alır mı? Bu konuda ebeveynlerin üstünde çok büyük bir sorumluluk biniyor. O iş ebeveynlerin işi, evet. Ama yazarken şiddet güzellemesi yapmak, bunun hiçbir şekilde yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Yetişkin birisi okuduğunu anlayıp bu ne ya deyip o kitabı kapatabilir. Ama küçük yaş grupları bunun ayırdına varamayabilir. Ve daha da kötüsü yanlış anlayabilirler. Sevmeyi yanlış anlayabilirler. Aşkı yanlış anlayabilirler. Aileyi yanlış anlayabilirler. Artık bağlam her neredeyse. Toplumda, toplum dışında bağlamı olmadan bile korkunç sayılabilecek şeyler vardır. Bunların hiçbir koşul altında güzellemelerinin yapılmaması gerekir. Burada söylemeyeceğim hepsini. Siz biliyorsunuz neler olduğunu. Ben şeyi çok görüyorum Wattpad'de. Sırf bir karakterin travması olsun diye korkunç travmalar yükleniyor karakterlere. Hikayeye bir katkısı yok. Sırf okuyucu o karaktere acısın diye yazılmış sahneler bunlar. Yapılmamalı. Bunlar basılı kitaplarda yok mu? Tabii ki var. Ama mesela klasik kitaplarda yer alan travmalara bir göz atın. Ya da size çok güzel yazılmış bir travma örneği vereyim. Leigh Bardugo'nun Kargalar Meclisi ve Sahte Krallık'ta Kazbreaker'ın hikayesi. Bu ikisi Grishaverse serisinin 4. ve 5. kitapları ama ayrı olarak bu ikisini de okuyabilirsiniz dilerseniz. Ben 4. sınıfta psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum. 4. sınıfta travma ödevimi Kazbreaker üzerinden yaptım. O kadar iyi yazılmıştı. Travma dediğiniz şey bir karakter daha eğlenceli olsun, işte çok değişmiş olsun, çok acı çekmiş olsun diye yazılmış bir şey olmamalıdır. Travmanın herkese getirisi götürüsü farklıdır. Evet ama ortak özellikleri vardır bir travmanın travma sayılabilmesi için. Bence Wattpad'in asıl sorunlarından birisi de bu. İnsanların tam olarak anlamadığı şeyler hakkında bir şeyler yazmaya çalışması. Araştırın. Yani bir şey yazacaksanız araştırın. Bilgi sahibi olun o konuda öncelikle. Ve lütfen korkunç şeylerin güzellemelerini yapmayın. İnsanların travmalarını tetiklemeyin. 5. maddeye geçiyorum. Bunu çok fazla kişi yazmıştı benim koyduğum soru çıkartmasına. Herkes yazabiliyor. Noktalama bilmeyenler bile yazabiliyor. Taslak olayı tam olarak anlaşılmıyor. Herkesin yazması tam olarak kötü bir şey denemez. İnsanların gelişmek için yazması gerekir, evet. Burada şunu söyleyeceğim. Bir yerde bir şey yayımlamadan önce iki kere düşünün. Hayatta ilerledikçe ve daha çok fazla şey okudukça, daha fazla tür okudukça, daha değişik kitaplar okudukça, yazım diliniz geliştikçe ve Türkçe'ye daha hakim olduğunuzu hissettiğinizde o zaman yazdıklarınızın kalitesinin de artacağını göreceksiniz. Bu konuda benim uyarmak istediğim şu mevzu var. İnsanlar Bir şeyler okuduklarında, bir şeyler gördüklerinde ona alışırlar. Sürekli kitap okuyan bir insan noktalama işaretlerinin farkında olmadan öğrenir. Neyin nerede kullanması gerektiğini bilir. Bağlaç olan D'nin ayrı yazılması gerektiğini ya da ki'nin doğru yazımını öğrenir. Ve yüksek sesle okuyorsa mesela tonlaması gelişir, diksiyonu gelişir. Ama sürekli Wattpad okuyan birisi, özellikle yazmayı bilmeyen birisinin kitaplarını okuyorsa gördüğü yanlış noktalama ve yazım yanlışlarını doğrusu sanabilir. Doğrusu olarak öğrenebilir ve şunu unutmayın, bu hayatta bir şey yanlış olarak öğrenildiğinde onu tekrar doğrusuna çevirmek çok zordur. O yüzden bence Wattpad üzerinde bir kitap okumadan önce yazarın ne kadar kalifiye olduğuna bakın. Çünkü bence yazarlar bu konuda kendilerini geliştirmek zorundalar. Ben çok fazla basılı kitap görüyorum, hala yazım yanlışları var. Yazar onu yazmış, üstüne editör sürecinden geçmiş, belki son okuması bile yapılmış. Buna rağmen yazım yanlışları var. Taslak olayının yanlış anlaşılması da şöyle bir şey. Aslında kitapların çoğu, iyi yazılan kitapların çoğu okuduğunuz versiyonu ilk taslağı değildir. Üzerine çok fazla oynama yapılır, çok fazla değiştirilir, yanlış görülen, değiştirilebilir düşünülen şeyler tekrar değiştirilir. Son haline gelene kadar üstünde o kadar çok oynanır ki ilk haliyle son hali bambaşka iki kişi oluverir. Bu normaldir. Gelişirsiniz çünkü. Ben kitabımı 2 yılda bitirdim. Tam 2 yılımı aldı bitirmesi. Kitabı bitirdikten sonra her 50 sayfada bir tekrar başa dönüp tekrar düzenlemeye devam etmiş olmama rağmen o belgeyi kenara koydum. 2 ay boyunca yüzüne bile bakmadım. 2 ay boyunca ne yazdığımı unuttum, nasıl yazdığımı unuttum. Sonra 2 ayın sonunda oturdum en baştan tekrar okuyup tekrar düzelttim. Ve bu son düzeltişim bile değildi. Çünkü kitap yazmak süreçtir. İlk sayfayı yazdığınız kişiyle son sayfayı yazdığınız kişi aynı değildir. Son kişinin düşünceleri ilk kişinin düşüncelerine çok büyük katkılar sağlayabilir. Ama mesela siz bir belgeyi yazdınız, bitti yaparsanız belge kendi içinde bir gelişim gösteremeyebilir. Umarım bunu da düzgün anlatabilmişimdir. Çünkü şimdi 6. maddeye geçeceğim. Wattpad'in en büyük sıkıntılarından biri olarak gördüğünüz 6. madde edebi değer eksikliği. Ben edebi değerin günümüzde çok yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü bazı insanlar edebi olacak diye Türkçenin sınırlarını zorluyorlar. Kitabı anlamak belki zor olmalıdır biraz ama kitabı okumak o kadar da zor olmamalıdır. Ben bir kitap okudum. Şey oldum ya, ben Türk değil miyim? <laughs> Benim ana dilim Türkçe değil mi? Ben bunu niye anlamıyorum? O kadar süslü bir dille yazılmıştı. Sanatın dili günlük hayattan farklıdır ama Wattpad üzerindeki kitapların çoğuna baktığınızda yazılan dil günlük hayattaki dilin aynısı. Karakterler bizim gibi konuşuyorlar, bizim gibi davranıyorlar, jargon kullanıyorlar, TikTok diliyle konuşuyorlar. Bizim dünyamızda geçmeyen bir hikaye olsa bile, bir fantastik bir bilim kurgu hikayesi olsa bile. Kitabı yazarken karakterlerin siz olmadığını anlamanız gerekir. Sizin bildiğiniz bir şeyi karakterler bilmiyor olabilir. Aynı dünyada yaşamıyor olabiliriz, aynı ülkede yaşamıyor olabiliriz. Karakteri yazarken o karakterin siz olmadığını öğrenmeniz gerek önce. Kendiniz olmayan bir karakteri, kendiniz olmayan pek çok karakteri yazmak kolay değildir tabii ki. Farklı insanlar gibi düşünebilmek için çok okumanız gerekir. Kitapların çoğu zaman bir sanat eseri olduğu unutuluyor bence. O yüzden yazılan dil Edebi olmalıdır ama dozunu da kaçırmadan. O kadar çok konuşuyorum ki konudan sapıp sapmadığımı anlamaya çalışıyorum sürekli. Son olarak okuyucular ya da yazarlar olarak biz neler yapabiliriz? Wattpad okuyorsanız yanında klasikleri ve dünya edebiyatını da okumanız gerekir. Yazmak okunmadan yapılmaz. Kötü cümleler güzel bir hikayeyi katleder gerçekten. O yüzden düzgün yazmak istiyorsak kelime haznemizi sürekli geliştirmek zorundayız. Cümle kurabilme yeteneğimizi sürekli geliştirmek zorundayız. Kurduğumuz cümleleri daha iyi anlayabilmek zorundayız. Bunun yolu edebi değeri yüksek, dili güzel kullanmış kitapları okumaktan geçiyor. İkinci olarak okuyucular, Wattpad'deki okuyucular Wattpad'i geliştirmek için neler yapabilir? Yeterli düzeyde iyi olduğunuzda bu konuda, yani yeterli kadar bilgi birikimine sahip olduğunuzda yazarlara yorum yaparken kitapları ile ilgili sadece olay örgüsüne ve karakterlere dayalı yorumlar yapmak yerine yazarın yazım diline, yazarın Türkçeyi kullanma biçimine ya da noktalama işaretlerine dair yorumlar da yapmak. Tabii bunlar kötü yorumlar olmamalı her zaman. Yapıcı yorumlar ve yazarın hikaye anlatıcılığını geliştirecek türden yorumlar olmalı. Ama dediğim gibi konu hakkında yeteri kadar bilgi sahibiyseniz. Üçüncü olarak yazarlar kesinlikle ben ne yazsam tutar kaygısıyla yazmamalılar. Bu konuya bir daha girersem çıkamam, o yüzden <laughs> bu maddeyi burada kapatıyorum. Dördüncü ve son olarak da öz denetim sahibi olmak. Okurken de yazarken de ben şu an ne yapıyorum diye insanın kendisine sormalı. Ben şu an ne yazıyorum? Ben şu an ne okuyorum? Ben şu an okuduğum şeyi okumaya devam etmeli miyim? Şu an okuduğum şey benim zihnime iyi geliyor mu? Ya da bilmediğim bir şekilde bana içten içe zarar veriyor mu? Hepimizin kaos okumayı sevdiğini biliyorum. Çünkü insanız. Kitaplarda kaos görmek hoşumuza gidiyor. İhanet görmek, yalancılık görmek hoşumuza gidiyor. Ama insan bir durup şey diye düşünmeli. Ben bunu okuyorum ama bu beni kötü etkiliyor olabilir mi? Tamam, bunu okumak bana zevk veriyor ama küçücük bir ihtimal de olsa benim gelişimime ket vuruyor olabilir mi? Düşünmeyi bırakmamak gerek. Bu kadardı. Bu videoyu uzun zamandır yapmak istiyordum. Bu kadar sevilen, bu kadar işe yarar olabilecek bir platformu bu kadar kötü kullanmak çok yazık değil mi sizce de? Gelişmeye çalışıyoruz ama olmuyor sanki. Ben 2016'da falan Wattpad'de yazıyordum, okuyordum da. Ve sanki Wattpad'in o zamanki hali neyse şu anda hala aynı. Tamam, yazılan kurgular farklı. Tamam, yazılan konseptler farklı. Tamam, Wattpad'de artık biraz güçlü kadın karakterler görmeye başladık. Güçlü olmak yanlış anlaşılıyor. Küçük yaş gruplarına yanlış öğretmekten korkmuyor muyuz? Birileri çıkıp şey diyebilir. Küçük yaş grubunu eğitmek benim görevim değil. Onların ne okuduğuna karışmak da benim görevim değil. Haklısınız. Ama topluma karşı hepimiz öyle ya da böyle sorumlu değil miyiz? Topluma neyi bıraktığımızdan sorumlu değil miyiz? Çok felsefi oldu. Ben sadece çok düşünüyorum.
İsterseniz kapanışa geçelim. Yeterince konuştuğumu düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Konu hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmeyi her zaman çok isterim. Birbirimize karşı kibar ve saygılı olursak sevinirim. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle Instagram'da, Wattpad'de ve TikTok'ta da varım. Bu kadar çok konuştuktan sonra kurguma göz atmak isterseniz buyurun gelin. Düşüncelerinizi her zaman çok merak ediyorum o kitapla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol su içmeyi unutmayın lütfen. Derslerinizde çalışın eğer bir öğrenciyseniz. Kitap okumayı unutmayın. Bir sonraki videoya da kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.